Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi dört Perşembe, Çorum Sungur'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde dana kesim fiyatları üç yüz kırk lira, düve üç yüz yirmi lira, inek üç yüz lira olarak devam etmekte. Hava oldukça soğuk. Belki iki üç derece şu anda erken saatler, saat altı kırk beş. Elimizden geldiği kadar videolarımıza ara vermeden devam etmeye gayret ediyoruz. Hava biraz karanlık. sekizde işe gideceğiz. yedi buçukta servise bineceğiz. O yüzden dolayı biraz karanlık oluyor. Kusura bakmayın. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum.
Ne yaptın?
Desteklerinizi bekliyorum. Ne yapayım abi, sen ne yaptın?
Vallahi biz geziyorum ben, bakıyorum ha şöyle.
Olmadı mı bir şeyler? Kurbanlık mı alacaksın sen?
He he.
He. Hayırlısı olsun bakalım abi. Hayırlı işler olsun.
Şu adamı çek.
Çektim abi, çektim.
Çek, bu hep zarar ediyor onu.
Çektim abi. Zarar etmesin. Zarar eden adam burada.
Bir türlü bir kar etmedi. Bir türlü kar etmedi bu adam.
Ha. <laughs>
Belki şansı açılır yani. He.
Hayırlısı olsun. Çektim abi, çektim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ne istiyorsun diyorlar.
Düvelere kırk beş lira dediler.
Yok yok ha getiriyor. Bak. Alayım diyor. He, ondan sonra şeyi beş tanesini alayım diyor. elli sekiz.
Ali sen abi pazarlığı yaparsın sen burayı.
Yaparız da abim alacak da. Onlar elli sekizden istiyor.
Evet. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Düveleri seçtik bak.
Geleceğim, geleceğim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu danalara?
yüz on diyoruz abi.
Çiftine yüz on diyoruz. Kaç aylık abi bunlar?
Altışar altışar.
Altışar, yedişer aylık. İki tane erkek dana yüz on bin lira istiyorlar. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bahattin abi ne istiyoruz buna?
Buna doksan beş diyor.
Buzası var mı?
Arabada.
Arabada buzası var, doksan beş bin lira diyoruz. Teşekkür ettim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Arada.
Şşt, dur.
Alacağım parayı.
Bir de şu düvelerden
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düvelere?
seksen.
İkisine seksen istiyoruz. Evet, iki tane dörder beşer aylık Montofon melezi güzel buzağlar seksen bin lira istiyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hava yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Bu taraftan çekim yapalım. Küçük baş yok pazarda.
Senden uzun süredir hiç mal alamıyor bak, yanlış anlama. Nasıl oluyor bu iş böyle?
Bilmem.
Diye.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Selam, sağ olasın.
Geldim abi, geldim. Selamünaleyküm.
Mandaları şu adam satıyor. Beri gel şöyle şöyle yanaş şuraya var.
Saati yok al oğlum.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hoş geldin. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Nereden getirdik mandaları?
Kızılırmak.
Kızılırmak'ın mandalarını getirdik.
He.
Ne istiyoruz fiyatlarına?
Abi doksan beş.
Gebeliği var mı?
Malaklı malaklı.
Malaklı yanında bu arabada balakları var.
He, balakları arabada doksan beşer bin lira diyoruz.
Ulan keşke biz alacağız.
Buna ne istiyoruz abi?
Abi o da aynı şu altmış lira.
İnek altmış lira.
He.
İnek boş mu?
Gebe.
Yakın gebe.
Gebe.
Kaç lira dedik yine abi?
altmış abi.
Kaçıncıya gebe?
Vallahi üç aylık mı ne ya? dört aylık mı bilmiyorum.
Üçüncüye yakın gebe dedik, altmış lira dedik.
Evet. Evet, üçüncü, evet.
Mandalar için telefon numaranızı istesek
Verik abi, bizim arkadaşlar telefon var.
alalım. Manda soran çok oluyor. O yüzden mandalar için telefon numaranızı alalım.
İlyas.
İlyas.
Telefon numarasını ver akrabaya, alır.
Telefon numarası ver kardeşim. Kızılırmak'tan İlyas Kınacı.
Manda her zaman bulunur.
Manda her zaman bulunur. Büyükbaş sürekli bulunur. Fiyat, şey, telefon numarası
Yaz alır yaz.
beş yüz otuz yedi dört yüz dört kırk bir on sekiz.
beş yüz otuz yedi dört yüz dört kırk bir on sekiz.
Allah ara bunu hemen bul.
İneği ne yaptınız? Pazarlığı ne yaptınız yine?
Yok şunu malaklı'yı alayım diyor da.
He.
Musammi sağınacak bunu, komşu yoğurdu yiyecek.
Sağacak. Ne kadar sütü çıkıyor bunun?
Ya bu ne verir? iki üç kilo verir bunlar abi.
Bir buçuk iki kilo.
iki üç kilo verir. Bu
He.
Bunlar hepsi öyledir.
balığa erkek mi dişi mi?
Erkek. Güzel malağı var çakal.
Fiyata ne dedik?
seksen beş dedim de zorunsun.
Az abi şu adam, şu adamı çek.
Tamam çektim çektim onu çektim zaten.
Nazlım, Nazlım mal bak. Mal kapıdan geliyor abi.
Malını getirsin mi?
Çektim çektim de.
Malını getirsin bak bir.
Ne dedin? Musa mi? Soğuk durma, hava soğuk ya, sen sıcak dur bari.
Ya
Bugün soğuk değil bek canım.
Soğuk değil canım.
hava soğuk, sen de soğuyorsun al oğlum.
Ne dedin? Pazarlığınızı çekelim.
Yok yok pazarlık yok.
Selami ben bu işi bıraktım da Selami'ye bir şey gönder şunları. Ben bıraktım.
Selamı bu mesleği bırakıyorum abi, bu resmeliği.
Şey kahve işini
Malcılığa başlıyorum.
Malcılığı, malcılığı abi.
malcılığa devam. Kahveni ne
Malcılığa başlıyorum.
Malcılığa devam kardeş.
kahveni ne attım da biri gelmeyeceğim kahvene de.
Vallahi.
İlyas, başka hayvanımız var mı?
Var abi.
Güveler var ha.
Düveleri de çekelim. Gel kardeşim.
Düveler bizim abi.
Düveler kaçar aylık bunlar?
Bunlar kurbanlık. Kurbanlık.
Kurbanlık. Ortalama canlı kiloları
üç yüz ellişer gelir ha.
üç yüz ellişer gelir. Ne diyoruz kardeşim?
Bunlara seksen beşer diyoruz da.
seksen beşer diyoruz. Pazarlığı var.
İkramımız olacak.
İkram olacak.
Ihlı yavru bezgin değil.
Telefon numarasını aldık.
Şu balığı bir indir, çahal malı.
Gel abi, gel.
Çahal balığı indir bana, komşun balığı.
üç yüz elli kilo canlı ağırlığı var dediler. Ve seksen beşer lira dediler. Değerli takipçilerimiz, yan tarafta küçük baş bölümü sade üç tane dört tane bir kuzu var. O yüzden küçük baş bölümünü çekemeyeceğiz. Bu bölümden sonra videolarımızı bitirmiş olacağız.
Merhaba.
Merhabalar abi. Bahattin abi senin mi onlar? Kamber abi senin mi?
Benim benim.
Kimin?
Benim benim.
Ne istiyor onlara? Kaç istiyor Kamber abi? Evet. Biraz uzakta kaldık. Sadece dört tane şey var.
Balığı da bu.
Oo, bala iyiymiş Musen mi? Musen mi? Bala iyiymiş. Şimdi pazarlığa biraz daha yanaşak gel.
Eke eke balığa eke.
Ama erkek herhalde.
Bunun erkeği dişisi fark etmiyor ki
Erkek balığı erkek.
Fark, fark etmiyor mu?
camızın. Yok.
Fiyat ne dedi şimdi?
seksen beş istiyor. Götür soğan balığı da büyük.
Sağ sene sütü azalmıştır bu. Bir öğün iki öğün sağlıyor mu?
Yok. Bu zaban.
Neyse. Bu.
Bu paçası zaban.
Bir öğün sağalmaz, iki öğün sağalmaz bu.
Evet.
Ha bir
Bu balağının bu camışa seksen beş bin lira dediler.
Öte balığı da getir ha. Kısır sanıyor millet. Al oğlum.
Tabii ki pazarlık olmadı. Hayırlı işler arkadaşlar.
Bu gebe ya. Ee, ne diyor?
altmış beş diyorum diyorsa almasın ha, altmış beşe de almasın ya.
Kardeşim neye pazarlık yapıyorlar?
Düz yapsa aslan aslan düz yapsa.
elli beşten aşağı.
Hangisine pazarlık yapıyorlar? Kaç lira diyorlar?
Malın isterken ver, ben bunu kaça satacağım ya? altmışa mı vereceğim bunu? Yok abi, sen bir şey yok.
Ne verdin sen?
elli beşten iki lira kaldır dedim. Bir kaldır. Kaldır kaldır.
Sen elli beşe yapak diyorsun. Tabii mühendissin sen de. Ben veririm veririm diyorum hiç.
elli beşe yapak.
Olmaz diyorum ya.
Yine de yapak abi. Allah büyük ya.
Ya sen de olmaz olmaz
He he.
Bana bakma sen hep.
deyip durma amına koyayım. Tavşan gider dikine milletin lafı sikime deme ya.
Bak hala.
Allah Allah olmaz olmaz deme.
Muhtarım ne yaptık?
Allah'a şükür.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Bunun ırkı ne?
Melez bu.
Melez. Ee, fiyatı ne?
yüz otuz diyorum. Bir ayı kaldı kuzulamasına.
Bir ay kaldı. Kaçıncıyı kuzulayacak?
Üçüncü.
Üçüncü buzağıya gebe bir ay kalmış. yüz otuz bin lira istiyorlar.
Şurada pazarlık var var hele. Gel gel enişte gel.
Geliyorum. Evet, diğer pazarlıkta biraz küfürler olduğu için o pazarlığı direkt bıraktım değerli takipçiler. Başka bir pazarlığa geldik inşallah.
Ayağına bağlı.
Gözüne dikkat et, gözüne Ramazan. İkinci bıza.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, işiniz rast gelsin.
Aleyküm selam, sağ ol. Allah razı olsun. Enişte.
Var mı pazarlığımız?
Şu anda yok. Yeni geldik daha.
O ineğe sorduk. Başka neyimiz var?
İki üç tane kısır var.
Kısırlara fiyat ne istiyoruz?
Abi yetmiş üç lira diyorum şunlara. Şuna da altmış lira diyorum. Şuna da yüz yirmi yüz otuz lira diyorum işte.
Evet, şu ikisine yetmiş üç lira dediler.
Ha.
Kısır buna altmış lira dediler.
Evet.
Tabii ki şu inek oldukça etli.
Bu da altmış lira. Evet.
Bu da gebe. Buna da yüz otuz lira dedik.
sekiz aylık ha.
sekiz aylık gebe.
İkinci bızağı.
Başka hayvanımız var mı? Buzağlar sizin mi?
Yok bizimlerin.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Olmaz abi. Abi olmuyor. Ben ekmek yiyemiyorum. Yani şimdi kalkıp da.
Ya bereket versin de la, bereket.
Lan ne berek? La.
Tohmalan ölün ölün.
La git Allah'ını seversen sen katil edeceksin sen ya.
Tohmalan ölün çok.
Bölüyor, bölüyor. İki buçuk, iki buçuk, iki buçuk.
La, la yok yok.
Ne geri çekilmem ikiniz de.
Abi.
Neye pazarlık yapıyorsunuz Murat abi?
Abi şu düveyine şu düveyi alayım diyor.
Kaç istiyorsun, kaç veriyor?
Ben yüz beşe bıraktım buna. He, ikisini.
İkisini.
Ben dördünü aldım. Dördünü aldık çünkü.
Dördünü alırsa kaça bırakıyorsun?
Dördü alırsa ekmeği belli. Bir ekmek koy üstüne bırakır gider. Hepsi.
Yusuf abi dördünü al o zaman.
Para yok.
E parayı da olanını ver, gerisini haftaya ver.
La zaten ben dedim haftaya ver, o kendi kendine şişiyor, kendi pişiyor, bir çeşit kendini bir çeşit.
Aynen öyle. O adam da bu işi biliyor, sen de bu işi biliyorsun. Verdiğini ver, gerisini haftaya ver.
Ben senin malını engellemiyorum. Alan varsa buyursun. Benim şey yani
E oğlum sen burada dikilince alan varsa buyurma işte. O zaman defol git hadi. Allah Allah.
gideyim o zaman.
Doğru konuş.
Vallahi.
Bak abi. Murat abi merhaba.
Merhabalar abi, hayırlı işler, pazar olsun.
Ulan şu ikisini al oğlum.
Yapak yapak ben de.
Muhtarım şu pazarlığı bitir ya.
Yapak gel.
Ya muhtar bir de beni düşün. Gözünü yiyeyim. Ben ekmek yiyeyim bu al da sen ne
Yüze takacak yüze.
Abi yüz beş lira olur aşağı vermem.
Yüze takacak. Bire bire.
Yok vermem vermem.
Bire.
Yok vermem.
İki lira mı?
Değil değil. Erol Erol.
Ola ben bunun huyunu sevmiyorum. Şimdi ben bunu bunu on bin lira da dese kırarım. Bu biyolekliculuk.
Sen sen. Sen sen.
Karameret midir?
Allah Allah.
Karameret.
Ya Murat.
Biz iki insan adamı girince hayır
Abi de la
Ulan muhtar
hayır
değil de.
vallahi ya
de la.
İki lira iki lira.
ben de.
İki lira al gayrı.
Yok lan ben de şey yok.
Hayır.
La oğlum kim veriyor zaten lan, kim veriyor?
Al iki lira al.
Allah Allah.
Al iki lira ya.
Ya muhtar yenmez ekmek yenmez ya. Yeni mi ben?
Zıkkımın kokunu yedin ekmeklere sen.
Al iki lira ya.
Ekmek yiyin.
Aç kalalım ya.
Abi yüz beş lira mal sana olur.
Evet. Bu görmüş olduğumuz düveyle bu düveye ikisine yüz iki bin lira verdiler, vermediler.
Şundan şu. Tamam. yüz beş olur.
Bu diğerlerine ne istiyor abi?
Niye?
Bunlar kaç aylık ortalama?
Abi on araylık, on bir araylık, belki bir
O pazarlık kaldı zaten.
İyi.
yaşında.
Ne istiyor fiyat?
Kardeşim ben şu bir, iki, üç, dördünü kırk yedi şere aldım.
Bir liraya.
He köyden getirdim he.
Dördünü kırk yedi şer aldık.
Ya şu Murat'a, Murat'a bak hele.
He şunlar da kırk üç şere aldım he.
Ya şu ikiyi almıyor. Bire bari verek.
Şunlara da kırk üç.
Abi vermem vallahi, vallahi vermem.
Bire ya.
Yo yo vermem.
Bir lira daha ya. Bir lira bir lira.
Çelebi abi kurban olayım. Ol, olmaz imkanı yok.
Yüze dedim de bir lira daha hakkı verek ya.
Olursa yüz beş liraya götürecek. Olmazsa canı sağ olsun.
İkiye sen al git o zaman, başka yapacak iş yok ya.
İki,
Ben ya bir de.
İkiye yaptık al da git.
ikiye yaptılar şimdi.
Al da git bırak, al da git. Bir alan ikiye dalır.
İkiye vermem Çelebi abi.
Bir alan ikiye dalır. Al gayrını al, al da git gayrını. Al da git. Al da git bırak bir ekmek ver Cenab-ı Allah'ım ya. Al da git ya.
Aldın mı?
Al da git ya.
Hayırlısı olsun.
Allah'ım varken gayrı yok, al da git ya.
Hayırlısı olsun muhtarım, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, güle güle, işler rast gelsin.
Eyvallah, işiniz rast gelsin.
Murat gel buraya ya. Murat gel buraya. Bu beni kandıracak herhalde ya.
Şu üçün üçünü. E üçün ne dediniz?
iki yüz liraya aldım.
Bu yüz yetmiş beş diye ben. Kaçara geliyor? Bu yüz yetmiş beş diyor.
Ya yüz otuzunlara dedin.
Ben de yüz yetmiş verdim.
yetmiş de buna.
Pazarlık bitti. E o ne diyor?
Öyle bir bıraktım. Ha tekleme olursa yükseliyor.
Evet, bu dana. Bunların üçü de erkek herhalde. Üçü de erkek. Üçüne iki yüz bin lira istiyorlar. yüz otuz bin lira bu ikisine istiyorlar. yüz otuz bin lira bu ikisine diyorlar. yetmiş bin lira da buna diyorlar. iki yüz bin lira dediler.
Kemal emmi denir bu. yüz yetmiş beş olur diye. Sana olur. Ya diyemiyorum, diyemiyorum. E Kemal emmi de lan ne oldu? Üç tuzağı la bu.
Evet, üçüne yüz otuz bin lira dediler, pardon.
yüz otuz daha üçüne.
Bu ikisine yüz otuz dediler, buna da yetmiş dediler, iki yüz bin lira dediler.
yüz otuz etmiyor ki.
Etmiyor mu?
altmış altmış yüz yirmi.
Tamam. O ne eder?
altmış yüz yirmi. altmış beş lira.
Ya şu altmış eder.
Bir dakika bir dinle bir dinle. Aldığım parayı söylüyorum. O etmiyor ama. Şunlara aldığım parayı söylüyorum ya.
Tamam.
Aldığım parayı ben sana söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam o etmiyor. Bir tane etmiyor de onu diyoruz.
He. Onu buna sat.
Tamam diyoruz.
He.
Abi yüz seksen beşin üstünde ekmek alacağım.
Ne yüz seksen beşi ya? Şu, şu altmış etmiyor.
Ben onun üstünde ekmek alacağım.
Ah.
Alamam.
Sen yüz yetmiş beş olur diye.
Yapamam. Vallahi de seksen beşin üstünde ekmek almam lazım.
Ha abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım kurban olayım.
Öyle etmiyor ki.
Etmiyorsa geri götürürüz, ne yapalım? Bırakacak değiliz.
Bu danalar kimin acaba? Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bunu abi?
yüz on beş abi.
yüz on beş. Kaç aylık ve canlı kaç kilo?
on dört on beş aylık. beş yüz elli altı yüz kilo canlı ağırlığı.
Evet. yüz on beş istiyoruz. Bu diğeri? Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, görmüş olduğumuz dana beş yüz elli altı yüz kilo dediler. yüz on beş bin lirada fiyatı dediler.
yüz yetmiş dokuz ediyor. Senin dediğin.
Ya şu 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 şunu sadece şunu diyor.
Tamam, senin hesabın öyle diye diyor.
Sadece şunu diyorum, öbürünü diyorum. Öbürü elli dokuz liraya alınmış.
Gel de de geçsin bu.
Verdiğim parayı ben bilirim. Kurban olayım sen ne?
yüz yetmiş beş olur diye kurban.
Bak değil seksen beşe de veremem.
Sen bilin o zaman abi.
Sen de bilin kurban.
Alamazmış senden de.
Vallahi seksen beşe de veremem.
Evet, bu görmüş olduğumuz üç tane danayı yüz seksen beşe ekmek verirsen üstü olur dediler. yüz seksen beşe veremeyiz dediler.
Bu ikiyi yüz otuza bıraktık arkadaş. Ya bir kere biri de demiyor ki az istedin tamam yanıldın. Herkes geliyor çok diyor. Herkes çok.
Hiç senden yana olan yok abi.
He oğlum. Diyemeyiz lan.
Hurdacı YouTube'u izlesin. Hurdacı bizi kazıkladı esnaf.
Diyemeyiz abi.
Ne yaptınız? Pazarlığınızı çekelim ya.
Çok aramızda çok abi.
Kemal abi.
Pazarlık çekelim de pazarlık olacak gibi değil.
Fahrettin ne verdin?
Şu iki alayım dedim.
Ee ne dedin Kemal?
yüz otuz al dedim.
Sen ne diyorsun? Fahrettin?
Çok abi.
Arkadaş ağzından sen ver çok çok çok.
Kemal abi. Kemal abi her gelen pahalı aldın diyor.
Öyle, öyle diyor. Demek ki biz bağlı almışız.
Şimdi sen pahalı almışsın. O zaman yüz yirmi beşte de pazarlık çekelim.
Biz bağlı almışız.
Pazarlığın olsun ya.
yüz yirmi de yüz yirmi de.
Danaların bileklerine baksana Allah'ını seversen şu bilekleri.
yüz yirmi alayım de Fahrettin.
Yok alamam.
İnan ki alayım.
Yok.
Şuraya getirmedim diyor.
Yok yüz yirmi alamam.
Şu elli dokuz lira ayrı aldım. Şu, şu elli dokuz aldım vallahi ya. Benim Allah bin bin bereket versin.
yüz on lira. He, yüz on lira.
Bereket versin abi, yapamayız.
Evet, hayırlı işler, kolay gelsin. En son yüz yirmiye bıraktılar bu iki danayı.
Fahrettin gider.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık var mı acaba?
Yok la, sohbet ediyor.
Sohbet ediyoruz. O zaman düveleri fiyatlarını alalım mı? İnekleri.
Bunları ellişer diyor dayı.
ellişer diyoruz. Boş değil mi? Evet, inekleri ellişer bin lira dediler. Bir de numaranı söyle. ellişer dediysen.
Yok dedim, yalan mı söylüyorum? Aha ver parayı al git.
Hayırlı işler, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Evet, ellişer bin lira dediler bu ineklere. Telefon numarası alamadık. Kesimlik ellişer bin lira dediler. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Dolandırıp getirip önüne dökeceğim.
Bunlar kimin acaba? Selamünaleyküm.
Bizim abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şu yandan çekelim, o yanı çekmeyelim. Bunlar er, erkek mi dişi mi?
Canlı bir sıra çek. Dişi abi.
Hepsi dişi. Kaçar aylık kardeşim bunlar?
Bir yaşında da var, altı ayda var, beş ayda var, yedi ayda var.
beş aylıktan başlıyor bir yaşına kadar.
Doğru abi.
Simental var, melez hayvanlar var.
Evet abi.
iki, dört, altı, sekiz, on tane.
<clears throat> Evet abi.
Ne istiyoruz abi bunlara?
kırk bir lira abi.
kırk bir lira. Bunlar ee, yaylım mı?
Yaylım abi.
Yaylımdan geldi diyoruz. Sağlıklı yedi aylıktan başlıyor. Siyah olan yedi aylık var herhalde. bir yaşına kadar karışık. Dişi buzağı kırk bir bin lira diyoruz. Fiyat veren oldu mu peki?
Fiyat veren daha olmadı abi.
Olmadı. O zaman bir telefon numarası alalım.
beş yüz elli üç beş yüz elli iki kırk yirmi Nazım Güney.
beş yüz elli üç beş yüz elli iki kırk yirmi Nazım Güney. Sürekli büyükbaş bulunur diyoruz. Telefon numarasına ulaşabilirsiniz.
Kaliteye çek abi.
Teşekkür ederim. İneğe ne istiyoruz? Kaç abi? yetmiş beş. Boş mu?
Çok
Yaş durumu nasıl?
genç abi daha.
Yaşta orta yaş.
Orta yaşlarda sağlıyor. Süt ne kadar abi?
Kaç diyor Murat abi fiyat?
Kaç dedin abi, bir daha söyle. yetmiş beş diyor abi.
Ee, iyi.
Evet. Montofon inek. Yaşı ortalama on beş kilo sütü var. Sağlıyor. yetmiş beş bin lira istiyorlar. İnek boylu boslu bir inek. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyoruz bunlara? Bunlar inek mi, düve mi?
Düve düve.
Düve. Ne istiyoruz bunlara abi? altmışar kağıt. Kurbanlık oluyor bunlar.
Ama.
Evet, dört tane kurbanlık düve altmışar bin lira istiyorlar. Düveler de iyi. Hepsi kurbanlık oluyormuş. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, pazar olsun. Evet. Evet değerli takipçilerimiz. Hava erken, pazar birazcık aydınlanmaya başladı. Efendim abi? He tamam, pardon. Pazarımız hava aydınlanmaya başladı. Dolayısıyla biraz kalabalıklaşmaya başladı. Bakalım çekimlerimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin kardeşim. Bunlar üçü de erkek mi dişi mi? Üçü de erkek. Fiyat ne istiyoruz? Üçüne yüz yetmiş istiyoruz. Ortalama altı aylık on aylık arası herhalde. yüz yetmiş istiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Kardeşim bu düveye ne istiyoruz? yetmiş yedi. Kısır. Hiç buzağı yapmamış değil mi? Tam düve yetmiş yedi diyorlar. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Hayırlı işler. Ali İhsan abi. Ne yedik danalara?
yüz on diyorum, yüz on.
Kaçar aylık bunlar yaklaşık?
Yedişer aylık var herhalde ya. Altışar yedişer aylık var.
E, altışar yedişer aylık var. İki tane dana yüz on bin lira istiyorlar.
Pazarlık payımız da var.
Tabii ki pazarlık payınız mutlaka var.
Erkek erkek bunlar.
Evet, erkek dana dedim ya, iki tane erkek dana yüz on bin lira istiyoruz. Fiyat veren oldu mu?
Efendim?
Fiyat veren oldu mu?
Şu anda alıcı yok ki. Fiyat veren olmadı.
Alıcı yok. Pazarda sakin. Aslında danalar uygun bence. yüz on bin lira istiyoruz dedik. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Bu ineği ne istiyoruz hocam? yüz yirmi diyoruz. Buzağı dişi mi erkek mi? Evet, ineğimize yüz yirmi bin lira istiyorlar. Dişi buzağılı yüz yirmi bin lira istiyorlar. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.